Evet sevgili dostlar, borsanın en çok kazandıran YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle sermayesi düşük patlama yapabilecek bir şirketi konuşacağız. Yani sermayesi düşük ama karlarıyla yüksek karlar yapan ve patlama yapabilecek Renepol'i konuşacağız sevgili dostlar. Renepol'i tabii daha geniş de konuşabiliriz ama bugün size böyle bir hem grafikten anlatayım. Eğer beğeni çok gelirse kanalımıza ben bunu daha detaylı bir şekilde incelemede yaparız arkadaşlar. Şimdi tabii ki kanalımda bizi takip edenler biliyorlar. dört hafta önce, bir ay önce bir hisse paylaşımı yapmıştık. Ve ne yazık ki fazla izlenmedi arkadaşlar. O hisseyi de şöyle göstereceğim sizlere. Yani şöyle sayfama girdiğimiz zaman, MÜRSEL BİRİNCİ sayfama girdiğiniz zaman hemen siz zaten şöyle karşılıyor arkadaşlar. Şöyle sayfaya girdiğiniz zaman şöyle geri geri alayım, daha net görün. Evet, şimdi arkadaşlar e, tabii ki sizlerden ricamız burada e, olağanüstü bir şekilde beğeni atmanız. Yani ne kadar çok beğeni o kadar kanalın öne çıkmasına faydası var. Şimdi MÜRSEL BİRİNCİ e, bir e, videomuz var. Bakın dört hafta fonlar deli gibi topluyor. Yani bunu biz yaptığımızda e, geçen de e, en son fonlar topladığı yeni bir videomuz var. dört gün önce de var. E, bir videomuz. Bunu da izleyin. Yani bu da çok az izlendi. Yani dört gün önce yaptık. dört hafta önce yaptığımız fonlar deli gibi topluyor dediğimiz, bakın şöyle size hemen göstereyim. Şöyle kısalım hemen sesini. Evet. Yaptığımız Sun F M görüyorsunuz. Biz yirmi sekiz lirada yaptığımız Sun F M'i iki bin yedi yüz kişi izlemiş bir ayda. Yani arkadaşlar yüz kırk iki beğeni gelmiş. Şöyle baktığımız zaman yorumlara çok az yorum gelmiş. Sizlerden ricam kanalıma yorum atmanız, beğeni atmanız, izlemeleri patlatmanız, bildirimleri açmanız, kanalımı takip etmeniz, eşinize, dostunuza, herkese yaymanız arkadaşlar. Çünkü yıl sonuna kadar ben burada hedefimin otuz bini geçmek istiyorum arkadaşlar. Yani otuz bin sayısını burada çok geride kaldık. Yani e, YouTube konusunda çok geride kaldık. E, sayı konusunda. İnşallah sizin e, izlenmenizle e, ve beğeni atmanız, yorum yapmanıza bunları inşallah herkes bizi görecek. Yani orada bir etkileşim olacak arkadaşlar. Yani siz burada beğeni atmanız sadece beğeniyle olmuyor. Altına yorum yaparsanız, yani küçük bir yazı yazmanız yeterli. Ben de orada karşılık veriyorum zaten size. Yani burada yorum, etkileşim oluyor ve video izleniyor. Bakın dört hafta önce attığım Sun F M videosu yirmi sekiz liradan attığım Sun F M şu anda kırk altı lirayı gördü. Bugün de tavana yakın kapattı. Yani bunlardan insanlar faydalansın. Siz de faydalanın. Herkes faydalansın arkadaşlar. Bunu istiyorum. Şimdi e, ve yeni bir e, hisse daha vereceğiz. Şöyle baktığımız zaman e, MÜRSEL BİRİNCİ kanalını takip edin, YouTube kanalımı.
Her zaman kadem.
Ve destek almak isteyenleri de arkadaşlar e, zaten hemen e, Videonun altına Instagram sayfama atacağım. E, V I P destek almak isteyen, özel destek almak isteyenleri de bana Instagram adresimden e, hemen e, videonun altında Instagram adresinden bana D M'den mesaj yazın, ulaşabilirsiniz. E, onunla ilgili size bilgi verin. Tabii ücretlidir. Çok cüzi bir miktar. E, bu ay bir indirim yaptık arkadaşlar. Bu yıl sonuna kadar geçerli indirim. E, gelin bence değerlendirin sevgili dostlar. E, ve e, hemen videoya geçmek istiyorum. Fazla sürenizi çalmayayım. E, şimdi Renepol'e baktığımız zaman e, detaylı takaslarda da inceleyeceğiz. Bakın ça-, tarihi çanağını yapmış. Geçen sene zaten şirket yirmi altı liraymış arkadaşlar. Yani burada aldanmayın. Hocam çok yükseldi. Arkadaşlar çok yükselmedi zaten. Bakın burada geçen sene yirmi altı lira on iki liraya düşüyor. E, neredeyse hemen hemen e, burada baktığınız zaman on iki lira hemen hemen e, şirket halka arz fiyatına düşüyor. Yani halka arz ne zaman olmuş? iki bin yirmi bir aralığında olmuş. Şimdi buraya düştükten sonra hızlı bir şekilde tekrar yirmi altıyı çanağını tamamlıyor. Çanağını tamamladıktan sonra bakın burada biliyorsunuz e, Eylül ayında bir düşüş yaşıyor. O düşüşle beraber düzeltme yaşıyor. Fincan kulübünü yapayım derken biliyorsunuz savaş çıkıyor. Ve savaştan sonra da hızlı bir şekilde daha derinleşiyor bu sefer. Yani fincan kulp biraz daha derinleşiyor. Ve nitekim böyle iki yüz günle değmeden yirmi bir bandından dönüyor. yirmi bir bandından hızlı bir şekilde yukarı doğru gidiyor. Evet. E, hocam diyeceksiniz bu hisse uçmuş. Evet arkadaşlar, tabii ki burada hurra diye hisseye girmeyin. Biz sizi uyandırıyoruz. Burada daha hissenin gidebileceği noktalar var. Bakın burada çanak boyu kadar fincan kulbunu yaptı şimdi bir çanak boyu kadar gitme potansiyeli var. Yani buradan bir kırka kadar, kırktan sonra da bir elli hatta altmış bandına kadar gitme potansiyeli var. Tabii ondan sonra tekrar bakarız ama şu an ilk etapta kırka kadar gitme potansiyeli var. Tabii ki düzeltmeler olacaktır yine. E, geri gelmeler olacaktır. Ama şirketi şöyle takaslarına da bakacağız, inceleyeceğiz orada. Takaslarında da e, güzel toplanıyor, toplanmış bir şirket. Bunu da hızlı bir şekilde yukarı sürebilirler. Altta dediğimiz gibi desteğimiz ilk önce yirmi dokuz bandı. Diğer tarafta yirmi yedi bantları çok önemli olacak. elli günlükte de yirmi beş bandı en sağlam trend desteği. Yani yirmi beş seksenin altına düşmediği sürece şirkette bir bozulma olmaz. Yani buraya kadar gelme potansiyeli var. Tabii ki ilk destek yirmi dokuz altmış, ikinci desteğimiz yirmi sekiz liralar. Yani buralara kadar gelme e, olanağı var. Çok kötü durumda da yirmi beş seksene kadar gelme potansiyeli var. Ama e, dediğim gibi yukarıda da potansiyel olarak bir yüzde kırk beşlik bir e, yükseliş şeyi var. Yani yüzde kırk beşlik bir kar potansiyeli var. Tabii ki bu her geçen gün artacak. Yani oraya geldikten sonra tekrar da bakacağız arkadaşlar. Hisseyi yakın takip edeceğiz. Sizlerden ricam e, bugün bu beğenileri arttırmanız, yorum yapmanız, e, her türlü yorum açacağız arkadaşlar. İyi kötü her türlü yorum açacağız. Bu kanalı bir şekilde yukarı çıkartalım arkadaşlar. YouTube kanalımızı izlenme sayımızı arttıralım. Sizlerden ricam bu. Şimdi hemen şöyle fonlara bakalım.
E, Renepol'ü toplamışlar. Kimler toplamış onlara hemen bakalım. Şöyle Renepol'e baktığımız zaman takaslarına, evet, Q N B C e, Finans Bank'ın e, burada yabancının elinde olduğunu görüyoruz. Bakın burada iki milyon lot kadar bir elinde tutmuş. Aylıkta biraz yüz, yüz bin lot, yüz elli bin lot satışları var ama toplamda iki yüz elli bin lot satışı var ama e, çoğunluğu Q N B Finans Bank'ta dağıtıcısı. İkinci sırada İş Yatırım var, Garanti var, e, Vakıf, Ak Yatırım, Info e, ve Ziraat, bunlar bir milyonluk almışlar. Ve Citibank'da burada bakın altı yüz milyon, altı yüz on sekiz bin lotu var arkadaşlar. Yani Citibank'ta haftalıkta burada altmış bin almış, üç yüz kırk altı bin almış. Yani Citibank'ta daha yeni yeni toplu. Bak Ekim ayında. Kas-, Kasım ayı. Bunlar daha yeni arkadaşlar. Güncel. Citibank'ın da Osmanlı Yatırım'ın da e, bayağı bir topladığı bir şirket. Yani burada e, dediğim gibi burada hurra diye girmeyin. Kademeli bir şekilde hisseye girerek e, burada yüzde kırklık, yüzde ellilik bir kar potansiyeli var ve daha da yukarısı var sevgili dostlar. Çünkü otuz milyon bir ödenmiş sermayesi olan bir şirket. Şöyle baktığımız zaman son bilançoya baktığımız zaman otuz dokuz milyon bir net dönem karı gelmiş. Yani bilançosuna hemen hemen dokuz milyonluk bir artış var. Yani bilançosunun çok çok yüksek değil. Ama öz kaynakları tabii ki on katı kadar öz kaynağı var. Borcu olmayan bir şirket. Şöyle baktığımız zaman çok borcu, pardon, borcu olmayan değil, çok az bir borcu olan bir şirket. Satışlarını arttırmış. Son çeyreği de net karda geçen seneye göre artmış. Yani eğer şirket şu karlarını, bak otuz dokuz milyon karlarını yüz milyona, yüz yirmi milyona çıkartırsa arkadaşlar zaten bu hisseyi buralardan alamazsınız. Yani e, çeşitli ürünü de çok, e, çeşitlilik olarak da e, ürün yelpazesi de çok Renepol'un. Onunla ilgili de tabii videolar yapacağım. Onunla ilgili daha eski videolarım var arkadaşlar. Onu da ben size e, hemen şuraya üstte e, sağ köşeye bırakacağım kartı. Son çektiğim videolarda Renepol ile ilgili eski videolarda detaylı bir inceleme yapmıştım. Oradan da e, bulabilirsiniz. Tabii ki e, izlenmeye göre de e, tekrar da videosunu çekeceğim. Evet sevgili dostlar, e, dediğim gibi kademeli bir şekilde destek dirençlerine bakarak alım yapın. E, kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.